Herkese merhabalar. Ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugünkü konumuz gözenekler. Gözenekler sıkıştırılabilir mi? Daraltılabilir mi? Aslında hayır. <laughs> Çünkü gözenekler akciğerlerimizin alveolleri gibi böyle genişleyen ve daralan böyle bir fonksiyona sahip bir yapı değil aslında. Ama görünürlüğü nasıl azaltılabilir? Onları anlatacağım. Aslında gözeneklerin sayısı ve genişliği, büyüklüğü genetik, yani yapısal, D N A'mızla ilgili bir durum. Bizim kendi yapımızla ilgili bir durum. Ama nasıl gözenek görünümü daha iyileştirilebilir? Çünkü onun bir sıkıştırılabilecek bir yöntemi yok veya sıkışıp açılmıyor gün içinde. Bunlardan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle gözenek yapısını göstermek istiyorum. İşte bu bir gözenek, por de deniyor. Cildimizde bunlardan milyonlarca var. Burada aslında kıl folikülü ve yağ salgısı buradan oluyor ciltte. Tabii yüzümüzdeki birçok por, yani gözenek boş, kıl folikülü yok. Ama gövdemizdeki birçoğunda kıllar var içinden. Kıl da çıkıyor bu gözeneklerin. Şimdi bu nasıl daraltılabilir? Nasıl daha iyi hale getirilebilir? Burada gördüğünüz derinin yüzeyel tabakası epidermis dediğimiz, burada gördüğünüzde derin tabakası olsun. Yani dermis. Peki şimdi şöyle söyleyeyim size. Dermis, yani derin tabakada kolajen ve elastin, yani cildimize gerginliğini veren, sağlamlığını veren, hani bu yaşlandıkça parçalanıp sarkmasına neden olan proteinler var. Kolajen ve elastinler. İşte bu kolajen ve elastinler ne kadar gevşek olursa gözenek o kadar geniş gözükebilir. Yani bu nedenle yaş aldıkça gözenekler büyüyebilir, görünürlüğü artabilir. Bunu engellemek için ne yapmak lazım? Birinci önerim öncelikle güneş kremi. Neden? Çünkü her zaman söylüyorum, güneş ışınları kolajen ve elastini parçalıyor ve böylece derinin elastisitesini hızla kaybetmesine neden oluyor ve bu nedenle gözenek görünümünde genişlemesine sebep olabilir. O yüzden güneş kremleri bizi aslında gözeneklerimizi de koruyor. İkincisi, bu kolajen üretimini biz stimüle edebiliriz. Yani biz arttırabiliriz kolajen ve elastin üretimini. Böylece buradan gözeneği sıkılaştırıp diyeyim, yani görünürlüğünü dıştan basarak azaltabilirler. Peki neler kolajen üretimini artırabilir? Her zaman söylüyorum, retinoidler. Yine retinoidler kocaman bir aileydi. Retinil, retinal, retinoller, retinoik asitler düzenli kullanımda kolajen üretimini arttırdığını her zaman söylüyorum. Yine C vitaminleri kolajen üretimini arttırır. Bunun dışında glikolik asit gibi eksfolyan bazı asitler kolajen üretimini arttırır. Onları da eksfolyan asitleri de haftada bir iki öneriyorum biliyorsunuz. Eksfolyasyon amaçlı kullanılanları. Ve bazı işlemler, bizim uyguladığımız, dermatolog tarafından uygulanan bazı işlemler de yine kolajen üretimini arttırır. Bunlar ne? Mikro iğneleme, yani altın iğne gibi, iğneli radyofrekans gibi işlemler. Çünkü buradaki radyofrekans dalgaları iğnelerle deri altına girerek kolajen uyarımını tetikliyor. Yine lazerler deri alt dokuları ısıtarak kolajen üretimini arttırıyor bazı lazerler.
buna yardımcı olabilir. Başka ne olabilir? Yağ salgısı fazla kişilerde bu gözeneğin yağla olduğunu düşünün. Ağırlaşır ve belirginleşir. Bu nedenle yağ salgısının azalması da gözenek görünümünü azaltır. Peki neler yağ salgısını azaltabiliyor? Yine aynı yere geleceğiz. Retinoidler, özellikle izotretinoin. Tabii ki izotretinoin kurutucu akne tedavileri direkt başlanmıyor. Mutlaka dermatolog eşliğinde başlamalısınız. Ee, ama yağ salgısını azaltan en etkili ajan aslında izotretinoin. Onun dışında retinoidler dedik. Onun dışında niasinamid yağ salgısının azalmasında etkili yardımcı bir ajan. Çinko birçok parlama karşıtı kremlerin, yıkama jellerinin içinde var, yağlanmayı azaltmaya yarıyor yine. Ve tabii ki yağı kaldıran temizleyiciler. Bunlar da salisilik asitli temizleyiciler diyoruz. Gözeneklere girerek yağların parçalanmasını arttıran temizleyiciler. Ama her zaman söylüyorum, fazla temizlik tam tersi yağlanmayı arttırabilir, iritasyon yapar, aknelenmeyi arttırabilir. Çünkü cildimizde sevdiğimiz yağlar da var. Yağı tamamen parçalayan, deride gerginlik hissi veren temizleyicileri önermiyoruz. Günde ikiden fazla temizleyici jel kullanımını önermiyoruz. Her zaman söyleyeyim, nazikçe temizleyen, gentle cleanser dediğimiz nazik temizleyicilerle ama cilt tipimize uygun bir temizlik öneriyoruz. Yağlı kişilerin işte bu şekilde e, salisilik asit içeren temizleyici jeller bakmasını öneririm ayrıca. Başka ne olabilir? Yine derinin ölü tabakası var üstte. Stratum corneum diyoruz. Bu tabakanın ölü hücrelerin buradan atılması, temizlenmesi de gözenek görünümünü azaltacaktır. Çünkü o boy mesafesini kısaltacağı için. Neler bu ölü tabakaya atar? Yine her zaman geldiğim yer, yine retinoidler. Her zaman geldiğim yere geliyorum. Retinoidler bu işe yapabilir. Çünkü derinin turnover'ını, keratinositlerin yenilenme hızını arttırdığı için. Eksfolyan asitler işte burada çok önemli. Glikolik asit, mandalik asit, laktik asit, polihidroksi asitler. Hassas ciltlere daha çok mandalik asit ve polihidroksi asitleri öneriyorum. Kuru ciltlere laktik asiti öneriyorum. Ve yağlı ciltlere de glikolik asiti öneriyorum biliyorsunuz. Haftada bir iki eksfolyan asit kullanımı yeterli diyorum her zaman. Eksfolyan asitler ne yapıyor? Derinin üzerindeki bu ölü tabakayı yeniliyor. Öyle olunca cilt daha parlak gözüküyor. Daha yenilenmiş oluyor. O matlık, donukluk gitmiş oluyor. Haftada bir ikiden fazla eksfolyasyonda tam tersi çok fazla soyacağı ve tahriş edeceği için, irite edeceği için de, de cilt bariyerini bozacaktır. O yüzden önermiyoruz. Tabii ki salisilik asit hariç o diğer eksfolyan asitler gibi değil, o günlük kullanıma uygun oluyor. Ayrıca eksfolyan asit kullananların güneşe karşı hassasiyetinin arttığını her zaman söylüyorum. Yaz kış zaten güneş koruyucu öneriyoruz ama yazın eksfolyan asit kullanırken daha da dikkatli olmak lazım. Peki başka ne yapılabilir? Yine bu cildi inceltmek için fraksiyonel lazerler var yine veya ablatif lazerler dediğimiz yine bu cildin ölü tabakasını kaldırmaya yardımcı lazer yöntemleri var. Bunlar da yapılabilir. Evet, toparlayacak olursak gözenek görünümünü iyileştirmek için neler yapılabilir diye baştan kısaca güneş kremi kullanmayı ihmal etmiyoruz kolajen ve elastin için.
Yine retinoidler ve C vitamini demiştim. Mesela sabah C vitaminli bir ürün, gece retinoid kullanabilirsiniz. Retinoidler gebelik döneminde ve emzirme döneminde kullanılmıyor. Aklınızda olsun, bu çok önemli. Gündüz C vitamininin üstüne, tabii ki serumların üstüne nemlendiriciler ve güneş koruyucularını öneriyoruz. Unutmayın. Yine cildiniz yağlıysa, bu gözenekler yağlıysa o zaman salisilik asitli bir temizleyici önerebilirim. Değilse, cildiniz kuruysa nazik, hassas temizleyicilerden, cildinin yağını yok etmeyen temizleyicilerden öneririm. Gece retinoidlerin üstüne mutlaka nemlendirici öneririm. Niasinamidi mesela nemlendiricinizin içeriğinde bakabilirsiniz. Veya güneş kremi içeriği olarak güneş kremi, niasinamid içeren bir güneş kremi alabilirsiniz gözenek görünümü için. O şekilde konumlandırabilirsiniz. Onun dışında haftada bir gün, mesela altı gün retinoid kullanıyorsanız bir gün eksfolyan asit cilt tipinize göre kullanabilirsiniz. Eğer salisilik asit kullanıyorsanız günlük veya gün aşırı kullanabilirsiniz. Eksfolyan asit kullandığınız gün retinoidi kullanmanızı önermem, çok tahriş edebilir ve her zaman söylüyorum, retinoidleri biraz başlaması zordur, kolay iritasyon yapar. Retinoid dermatitine sebep olabilir. Her zaman çok ufak başlayın diyoruz. Gün aşırı başlayabilirsiniz. Tolere edemezseniz hemen yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Yavaş yavaş cildinizi alıştırarak, miktarını arttırarak ve her geceye geçerek yavaş yavaş kullanmak en mantıklısı. Retinoidlerde önemli olan ne kadar güçlü bir retinoik asit kullandığınız değil, ne kadar sürekli kullanabildiğiniz. Çünkü hem gözenekler için hem diğer tedaviler için bu söylediğim tüm tedaviler en az iki ay, üç ay, dört ay düzenli kullanılmalıdır. Yine gözenek görünümündeki düzelmeyi görmenize başlamanız için gereken sürede en az üç aydır bunlar için. Retinoidleri tolere edemezseniz nemlendiriciyi retinoidden sonra değil önce kullanabilirsiniz. Hatta bunu sandviç tekniği de diyoruz. Nemlendirici, retinoid üstüne nemlendirici diye. Ve sonra yavaş yavaş belki de direkt sürmeye geçebilirsiniz cildinizin durumuna göre. Sanırım gözenek görünümüyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Yine konu önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Videolarımızın devamını izlemek için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi günler dilerim.